Baba, müsaitsen seninle konuşmak istediğim önemli bir mesele var.
Otur, otur, otur. Ne konuşacağını biliyorum.
Yapma ya. Duydun mu sen bizi?
Oğlum duymaya ne gerek var? Senin benimle konuşacağın önemli konu ne olabilir şirketin başına geçmekten başka?
Ha yok, ben aslında...
Bırak şimdi bırak. Kıvırma, sen de aynı şeyi söyleyecektin. Şimdi hani sana 6 ay demiştim ya.
Ha işte ben de diyecektim ki.
Diyeceğini sonra söylersin. İşte beni bir dinlesen. O 6 ay çok uzun bir süre. Kim öle kim kala 6 ayda belli olmaz.
Baba Allah korusun.
Allah korusun ama Allah'ın koruyup korumayacağı da Allah'a kalmış. Biz onun için bırakalım her şeyi, dünya işlerine bakalım.
Bakalım.
Şimdi 6 ayı unut. Bir ay sonra şirketi sana devredeceğim. Ama bir ay süresince benim yanımda olacaksın. Bunu bir devir teslim süreci gibi düşün. Şirketin, atölyenin bazı hesapları var. Girdiğimiz çıktığımız neler. Onları anlatacağım. Ondan sonra her şeyi devredip aradan çekileceğim.
Baba iyisin değil mi? Ben, ne oldu böyle bir anda ben? Başka bir şeyin yok değil mi?
Yok yok yok, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Hep sizi görüyorum, sizi düşünüyorum. Ayşe'yi görüyorum. Çok uyumlu bir çift oldunuz. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. 6 ay beklemeye ne gerek var? Hem zaten geçen gün yaptığın davranış da beni çok mutlu etti. Efendi gibi evine döndün, sırıkla abin gibi takılmadın. Aslan oğlum benim. Gözüm arkada kalmayacak. Şirketin başına sen geçeceksin. Allah kısmet ederse senden sonra da torunlar geçecek. Hazır mısın?
Brokoli. Şimdi önümüzdeki 4 günün ihtiyaç listesini hazırladım. Mutfağa git, eksikleri belirle, tamam mı?
Peki Yelda Hanım, temizlik alışverişi de lazım. Ben eksikleri çıkarttım.
Al şunu, hepsini not et. Yarın da şoförle gidip halledersiniz.
Merhaba kızım.
Merhabalar.
Aa, hayırdır? Böyle gözlerinin içi güle güle geliyorsun.
Evet. Şirketin yönetimiyle ilgili yeni kararların arifesindeyim de o yüzden çok mutluyum.
Aa, şirketin yönetimiyle ilgili yeni kararların arifesindesin ve benim bundan haberim yok, öyle mi?
Yok canım, sır gibi bir şey değil ya. Gizli saklı bir şey yapmıyorum ki. Ailemiz için, şirketimiz için çok iyi şeyler olacak. Onun için mutluyum. Hem Kerem'in gidişatından da çok mutluyum, çok iyi oldu.
Benim oğlum hep iyiydi zaten, hep iyiydi.
Bir içime sinmeyen evlilik yaptı. Ve o da oldu bir kere artık neyse.
Hadi oradan ya. Asıl evlendikten sonra iyi oldu. Evlilik insana yarar. Ne demişler? Evlilikte keramet vardır. He işte ben olmasam da bu şirket emin ellerde olacak. O yüzden çok mutluyum. Evlilik havai adama yarıyor ya. Vallahi billahi. Bak şu Sırrı da evlendireyim ben, çok iyi olacak.
Ay Muhsin, nereden çıkarıyorsun Allah aşkına bunları ya? Hayır yani hangi devirde yaşıyoruz biz, çocuğun anası mıyız babası mıyız ayol?
Ne var canım, çocuk anasından babasından çok bizi görüyor ya. Hem ben sinirlensem de kızsam da Sırık benim üçüncü oğlumdan farksız vallahi. Yok yok. Ben onu da evlendireceğim. Çok iyi olacak.
Diyelim ki senin dediğin oldu Muhsin'cim. Yani bu çocuk bizim beğendiğimiz kızla niye evlensin ki yani? O elini sallasa ellisi.
Heh, o elini sallasa ellisilerden gelin falan olmaz Yelda Hanım ya. Aa, tabii ya. Ben bunu Ceyda ile evlendireyim.
Ah. Ay, ne diyorsun Muhsin Allah aşkına saçmalama. Vallahi olmaz. Ceyda ile olur mu ayol, onlar kardeş gibi olmaz. Vallahi olmaz ya.
Allah Allah, niye olmasın? Aa, Kerem için düşünürken Ceyda hiç kardeş gibiler falan demiyordun ama.
Ay neyse Muhsin'cim olmaz diyorum. Var bir bildiğim değil mi? Olmaz işte, zorlama işte, olmaz.
İyi tamam, olmaz diyorsan mutlaka bir adayın vardır senin. Düşün taşın ara bul, bana haber ver. Ben Sırrı'yı evlendireceğim. Kafaya koydum.
Aman iyi tamam. Bir sırrı evlendirmemiz eksikti. Bir o eksik kalmıştı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?